Mersin'in Cumhuriyet'le özdeşleşmiş tarihi stadı Tevfik Sırrı Gür Stadyumu yıkılıyor.
bin dokuz yüz kırk üç kırk yedi yılları arasında dönemin valisi Tevfik Sırrı Gür tarafından yaptırılan ve bin dokuz yüz elli bir yılında tamamlanıp o dönem Çukurova İdman Yurdu olan Mersin İdman Yurdu'na tahsis edilen stadyum, Galatasaray'la yapılan hazırlık maçıyla açıldı. Stadyumun yerine Millet Bahçesi yapılacak.
Çok üzülüyorum. Çünkü burada öyle bir hayat yaşadık ki bütün Mersin spor, atletizm, güreş olsun, boks olsun, herkes burada bir antrenman olduğu gün burası bayram yerine dönüyordu. Çünkü o kadar anılar var ki burada. Çok anılar var burada. Ama şurada her an kazma vuruldukları zaman benim kalbime vurulmuş gibi oluyor.
Bu alanın Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne devri sağlanmalı, bu bölgenin nasıl korunacağı projelendirilmelidir. Mersin'e büyük eserler bırakan Vali Tevfik Sırrı Gür'ün hatırasının yaşatılmasına önem verilmelidir. Stadyumun bir bölümü mutlaka müze yapılmalıdır.
Mersin deyince, futbol deyince akla Tevfik Sırrı Gür Stadyumu gelir. Kulaklarınızı açın, Mersinlileri dinleyin. Tevfik Sırrı Gür kapalı tribünü müze olsun.
Burası eski Tevfik Sırrı Gür Stadı'nın yıkıldığı alan. Ee, yaklaşık otuz küsür dönüm yer komple e, Millet Bahçesi olacak. O kışla da komple Millet Bahçesi'ne dahil olacak. Şuradan direkt e, köprüyle inşallah kışlanın içine gireceğiz. Dolayısıyla hiçbir entegrasyon sorunu olmadan burada gezen vatandaş, bisikletini süren, yürüyüşünü yapan vatandaş köprü üzerinden de ikinci etap olan e, kışlanın içine girecek. Orada da rahatlıkla gezecek. Orası da Millet Bahçesi'nin içine dahil oldu. Bir de daha ileride Mersin halkının bildiği Aqua Park denilen alan var. O bölgede Akdeniz Belediyesi sınırlarının içinde. Asıl büyük etap orada. Orası da Millet Bahçesi oluyor. Sosyal tesislerin olduğu ve insanların rahatlıkla oturacağı, dinleneceği, bir şeyler yiyip içebileceği, sohbet edeceği alanlar olacak. Şu köşede de bir seyir terasımız olacak. Toplamda burası yüz kırk dönüm bir alan.